Evet, makinamızı doldurduk. Bıldırcın yumurtasıyla. yüz yirmi tane normal vivollere koyduk. on tane de üstlerine serpiştirdik. Şöyle koyduk. Yani şu şekil. Bunlar da döner zaten. Problem olmaz. Ağırlık yapmaz. Daha fazla koyacaktık ama makineyi zorlamayalım dedik. Bugün yedinci ayın on yedisi. Yani on dört buradan ayın üçünde veya dördünde kısmetse inşallah çıkacak. Yumurtalarımızda maşallah var. Yani baya büyük. Maşallah. Evet, ayın üçünde görüşmek üzere.